Var mı eksik şu an?
Eksik yok.
Özkan'la şey var değil mi? Onlar da montajdalar.
Onlar dışarıda.
Şimdi arkadaşlar bu eğitimlere devam ediyoruz. Dün siz yoktunuz bu grupta eğitimlerde. Birkaç konu var. Şirket işiyle alakalı, kurum kültürüyle alakalı. Bunlarla ilgili böyle her gün eğitimler yaparak gideceğiz. Yarım saat, yarım saat. Bu da kurum kültürü ve kurum içi iletişimle alakalı bir eğitim. Kurum içindeki iletişim, kurum kültürü ne demek? Bunu kısaca bize anlatacağız. Kısaca anlatacağız. Hani sizin de bu konudaki görüşleriniz, işte nasıl olması gerekiyor, buna dikkat etmenizi istiyoruz. Şimdi ilk başta şöyle bir sözle başlıyor. Bir insanı ahlaken eğitmeden sadece zihnen eğitmek topluma bir bela kazandırmak demektir. Theodore Roosevelt diye birisi söylemiş bu sözü. Yani ahlak ve bilgi aynı şey değil. Kanunlarla mesela bir şeyi kanunen hak etmiş olabilirsin ama bu ahlaken doğru değildir. Şimdi icradan bir adamın evini almak kanunen doğru bir şeydir ama ahlaken doğru bir şey değildir. Yani zihnimiz ne kadar gelişmiş olsa da ahlakımız tam oturmazsa ciddi sıkıntılar yaşarız. Hayatımızda çok sıkıntı yaşarız. Bunun çok örneği olmuştur. Bu işletmede olmuştur, dışarıda da olmuştur. Karşılaşmışsınızdır muhtemelen. İşte kurum kültüründe bunu oturtmaya çalışıyoruz. Bir geçelim oraya.
Geçtik.
Şimdi toplumlar gibi kurumların da amaçları, iş yaşamına bakış açıları, değerleri, ilkeleri, yani kendilerine özgü nitelikleri vardır diyor. Bir işletmenin tüm çalışanları tarafından paylaşılan inanç, anlayış ve kurallar bütününe kurum kültürünü oluşturur diyor. Biz niçin burada, hangi amaçla buradayız? İşte biz niye burada bu işleri yapıyoruz? Hani burada bir ortak amaç üzerine, ortak hedefe hareket etmemiz gerekiyor. Ortak hedefe hareket edemediğimiz sürece bu fikirler çatışmaya başlıyor bu sefer. Yani buranın işte farklı amaçları varsa, 5 tane amacı varsa bu sefer insanlar 5'e bölünüyor, 6 tane. Burada tek amacımız olması lazım müşteri memnuniyeti ya da işte atıyorum işle alakalı şeylerimiz. Devam edelim böyle. Başarılı kurumlar güçlü kültüre sahip olan kurumlardır diyor. Devam edelim. Kurum kültürü, kültür iş yerinde konu üzerinde çalışırken bir iş ya da bir ürün üretirken ortak bir yol işlemesine olanak tanıyan ortak bir düşünce tarzı gerektirir. Kurumda paylaşılan temel değerlerin ve inançların bütünüdür. Kurum ruhudur. Tüm çalışanlar tarafından paylaşılan ortak inançlar, değerler, alışkanlıklar, tutum, davranış ve kalıplardan oluşan kurumsal kültür. Bu unsurlar o kurumda nasıl giyinilmesi gerektiğinden başlayıp davranılması gerektiği iş arkadaşlarına, çalışanlarına, yöneticilere ve müşterilere gösterilmesi gereken davranış biçimlerini belirler diyor bize. Devam edelim.
Kurum kültürü insanların giyim tarzları, birbirleri ve diğerleri insanların hitap tarzları, tutumları, davranışları, sloganları, törenleri, öyküleri, telefon konuşmaları, toplantı düzeni, fiziksel ortamları, yeni fikir geliştirme, öğrenme ve öğretme, araştırma, yaratıcılık, fedakarlık konuları kurum kültürünün parçalarıdır diyor. Geri gelelim mi? Şimdi giyim tarzları diyoruz ya mesela burada. Şimdi biz Hilton'a çalışıyoruz, örnek veriyorum. Hilton'a gidiyoruz. Hilton'da adam tabelacıya iş vermiş. X bir tabelacıya. Adam atletti Hilton'un lobisinden içeri giriyor. Tamam mı? Diyor hop hop nereye giriyorsun diyor. Dur. Şimdi adam hangi kapıdan girileceğini bilmiyor. Nasıl kılık kıyafetle yapılacağını bile bilmiyor. Bu da o kurumun kültürünü yansıtıyor. Bir daha o adama iş vermiyorlar. Yani iş vermiyorlar derken diyor ki hayır kardeşim yasak diyor. Şimdi orada bir kıyafetle gidiyoruz, yeleğimizi giyiyoruz biz giderken, montaja giderken. Hangi kapıdan girmemiz gerektiğini çok iyi biliyoruz. Bu bizim artık kültürümüzün oturmuş olması lazım. Şimdi sen bu kurum kültürünü buradaki arkadaş bilip yeni gelen bir arkadaşa bunu aktarmaya başladığı zaman kurum kültürü artık devam etmeye başlıyor. Sonraki diyor ki yani ben diyor bunu söylemediler abi bana, bilmiyorum diyor. O yüzden diyor işte rastgele girdim diyor. İşte telefon konuşması, senin bir özel konuşman var atıyorum. İşletme içerisindesin, 5 kişi çalışıyor, arkanda müşterisin, grafik ortamında. Sen açtın telefonunu, özel görüşmeni yapıyorsun. Konuşuyorsun da konuşuyorsun işte atıyorum. Bu kurum kültürüyle alakalı bir şey ya. Bu mesela siz McDonald's'ta ya da işte Burger King'de kasiyerin telefonla görüşürken sipariş aldığını gördünüz mü hiç?
Yok.
Annesiyle konuşurken ya da babasıyla konuşurken.
Yok.
İşte niye? Kurum kültürü olduğu için. Yasaktır. Bunu sözlü olarak da değil, yazılı olarak da değil, artık fikirsel olarak oturuyor. Kimse Burger King'in kasiyerine burada telefonla konuşmayacağım demiyordur kesinlikle. O onu biliyordur artık. Çünkü kurum kültürü oturmuştur. Toplantı düzeni falan filan bu şekilde gidiyor. Devam edelim Nuri. İnsanları birleştiren duygular, ayıran ise fikirlerdir diyor. Mesela Goethe diye birisi bunu söylemiş. Duygularımız birleştiriyor bizi. Hani ortak duygular hareket ederken ama bir süre sonra fikir çatışmaları başlıyor. Sonra fikirler ayrılmaya başlıyor. Kurum kültürü informaldir, yazılı değildir diyor. Az önce söylediğim gibi. Artık kalıplaşmış ve oturmuştur yani bu. Tüm çalışanlar aynı değerler ve aynı çalışma anlayışı çevresinde yakınlaştırıp birbirine bağlayıcı rol oynar. Kurumu bütünlük kazandırır, hedef devamlılığı sağlar, yol göstericidir, kişilerin nasıl davranması gerektiğini açıklar diyor. Devam edelim. Bir kurumun yaşamasını sürdürebilmesi ve başarılı olabilmesinde kurum kültürü hayati önem taşır diyor tekrar. Devam edelim. Kurum kültürünü etkileyen faktörler iletişim, motivasyon, liderlik, yönetim süreci, organizasyon yapısı ve özellikleri, yönetim tarzı. Bunlar kurum kültürünü çok etkileyen şeylermiş. Yöneticilerimiz falan. Kurum kültürü tipleri var, tamam mı arkadaşlar? Bu çok önemli bir konu. Farklı farklı şekilde rol kültürü diye, güç kültürü, görev kültürü, kişi kültürü diye kültürler oturuyor. Şimdi bunları açıklayacağım. Devam edelim.
Rol kültürü diyor ki rol ve statü önemlidir diyor. Kararları bir kişi alır, lider. İletişim yukarıdan aşağıya ve aşağıdan yukarıya doğru hani devam eder. İletişim işte ast üstüne söyler, üst astına söyler, o şekilde devam eder. Fakat bölümler arası iletişim azdır bu sistemde. Çünkü ast üst ilişkileri çıkar çatışmalarına girdiği zaman bu iletişim kopuyor. Liderlerin tatmini yüksektir diye. Liderler tatmin olur sadece bu kültürde. Ama diğer kimse memnun değildir. Devam edelim. Güç kültürü güç ve politikalar merkezdir. Güçle yaparsın bunu. Cevap hakkı ya verilmekte ya da hiç verilmemektedir. Böl ve yönet kuralı hakimdir. Böler, işletme, fabrikalar bu şekilde yönetilir. Tamam, güç kültürüyle yönetilir. Bölümlere ayrılır. Para gücü ya da işte eğitim şey gücüyle, yönetim gücüyle herkese emri verilir, yapması beklenilir. Böl ve yönet kuralı hakimdir. Personel ve lider için tatmin düşüktür. Kimse bu şeyden tatmin değildir. Sadece
Sistem.
sistem düz olduğu için bu şekilde devam eder. Devam edelim. Görev kültürü, görevler çok önemlidir. Çözümler çalışanlara tartışmalara aranmaktadır. Birçok fikir personel tarafından oluşturulmakta ve paylaşılmakta, başarı ve tatmin paylaşılmaktadır. Bize en çok uyan görev kültürüdür. Görev üzerine dayalı, iş üzerine dayalı. Geldi müşteri, görevimiz bu, yaptık, paylaşıyoruz. Hepimiz mutlu olacağız bu şekilde olduğu zaman. Başarı ve tatmin, geri gelsene bir dakika. Başarı ve tatmin paylaşılmaktadır diyor. Burada mesela şunu bu işletmede şu anda işte Nuri de çok eski, ya eskilerden. Mesela bir montaj bittiğinde ya da işte bir iş teslim ettiğindeki haz duygusu kişiden kişiye değişiyor mesela. İşte bir grafiker mesela İrem bir tasarımını yaptığında izlediğinde videosunu mutlu oluyor musun mesela bundan, değil mi? İşte o mutluluğu sürekliliğe yaymak gerekiyor. Yani bunu adam montaj bitsin de eve gideyim işte bilmem ne diye baktığı zaman bu paylaşılamıyor. Devam edelim. Bir de kişi kültürü var. Bireysel kimlikler hakimdir. Kararların paylaşılması düşüktür. Bir tane işte kişi çıkar, o yönetir sürekli. Grup içinde çalışmak veya kararların paylaşılması söz konusu değildir. Kişisel tatmin kişiden kişiye değişmektedir diyor. Devam edelim. Değişim kaçınılmaz demiş. Kurumun ana hedefini destekler nitelikte arz etmiyorsa, kurumun başarısını itici bir güç olarak harekete geçirmiyorsa, ne zaman kurum kültürü oturması gerekiyor? Bunu anlatıyor burada. Kurumdaki çıkar grupları işletme çıkarları doğrultusunda uzlaştırıcı işler ortaya koyamıyor ve kurumdaki çıkar grupları arasında uyum sağlanamıyorsa. Şimdi burada eskiden bölümler vardı bu şekilde. Yani bölümler derken farklı farklı kişiler var. Şimdi bir işin bitirilmesi bizim hedefimiz. Ama bunu bitirecek 5 kişinin hedefindeki şey, kafasındaki şey başka bir şey.
Ne diyor adam mesela, neyi düşünüyor? Neyi düşünebilir o sırada? Hani hastalık hastalık acil bir şey dışında. İşte akşam gideceği misafirliği düşünüyor atıyorum. Ya da başka bir şey düşünüyor. 8.30 6.30 buradayız hepimiz çalışıyoruz. Hani burada ortak hedef olmazsa biz sonucu yakalayamıyoruz. Bu sefer çıkar çatışması başlıyor. Kurum üyelerine örgütün karmaşık ve zor sorunlarını ele almaya ve çözmeye yönlendirici katılımcı bir ortam sunulmuyorsa kurum kültürünün değişmesi kaçınılmazdır. Devam edelim. Kurum içi iletişimde etkin ve açık bir iletişim, çalışanların karar süreçlerine katılımı, çalışanlar arasında uyum, yetki ve sorumlulukların akılcı bir şekilde dağıtılması, kurumun çalışmalarının güvence altına alınması, kurumun geleceğinin güvence altına alınması dikkat edilmesi gereken hususlardır diyor. Şimdi montajda yaptığın ya da montajda örnek veriyorum. Montajda yaptığım bir şey kurumun imajını zedeleyebilir değil mi? Yapamadığım bir montaj ya da yapamadığım iş. Bu da dolaylı yollardan tepeye doğru kurum çalışanlarının güvenini zedeler. Bu da işte artık bütün işlemi bozar. Devam edelim. Kurum içi iletişimin amaçları temel faaliyetleri yönlendirmek ve koordine etmek, bilginin sistematik bir şekilde paylaşılmasını sağlamak, çalışanların motivasyonunu arttırmak, kurumsal kararlarla fikir ve eleştirileri ifade etmekte imkan tanımak, çalışanlar arasında işbirliği inşa ederek kurumsal hedeflere ulaşmak, yöneticiler ve çalışanlar arasında iki yönlü bir iletişim geliştirmek, olumlu bir örgüt iklimi, kültürü ve kimliği oluşturmak ve sürdürmek. Devam edelim. Kurum içi iletişim türleri, formal iletişim, iki çeşit iletişim var tamam mı arkadaşlar kurum içi iletişimlerde? Bir tanesi formal iletişim, dikey iletişim ve yatay iletişim. Burada amir altındakine, işte altındaki yanındakine bu şekilde bir işlem süren. Bir de informal iletişim diye bir şey var. Bu dedikodu, söylenti, fısıltı hattı şeklinde. Mesela burada örnek verecek olursak işte X arkadaşımızın X kişi hiç görevi olmayan bir kişiden başka bir onunla alakalı şeyi duyması. Şimdi burada çok isim vermek şey yapmak istemiyorum ama hani örnek vermek istemiyorum ama hani yetkili kişiye soracak bunu. Duyacak bir şey diyecek ki yetkili kardeşim merhaba, böyle bir şey var. Doğru mu? Doğru değil. Tamam falan. Bu tarzda bir iletişim olursa dedikodu ve söylenti fısıltı hattı, bu çok sıkıntı. Bir de biçimsel olmayan bir iletişim var arkadaşlar. Tamam, bu buranın en çok yaşadığı sıkıntılardan bir tanesi. Biçimsel olmayan, tamam mı? Aslında bir iletişim yok ortada, tamam mı? Ben sana bir şey de söylemiyorum ama bunu kendi hal ve hareketlerimle belli ediyorum. Tamam mı? Nasıl biliyor musunuz? Şimdi telefonum çalıyor burada şu esnada, tamam mı? Şimdi nasıl yapalım? Eşim aradı. Sen de yeni başladın montaja, tamam mı? Ya işte 3 gündür montajdayız, eve gidemiyoruz. Bak hiçbir şey demedim sana. Tamam mı? Bir şey demedim değil mi şu anda? Ya 2 gündür de hala yemek de yemedik ya falan diyor. Tamam. Kapatıyorum telefonu. Şimdi senin kafandaki düşünce ne oldu? Bak sen hiç iletişime geçmedin. Montaja yeni başlamışsın, ilk günün oteldesin.
Bu biçimsel olmayan bir iletişim arkadaşlar. Bununla karşındaki kişiyi etkileyebilirsin. Çok basit etkileyebilirsin. Tamam, burada bütün her şey sizin elinizde. Anlatabildim mi? Yani o kişinin devam etmesi de etmemesi de okul kültürünün içine çekilmesi de sizin elinizde olan bir şey. Anlatabildim mi? Bunu uygulamak, uygulamamak sizin kararınıza kalmış bir şey. Yani işletme personel yetersiz diyor. Niye? Personel alıyor işletme ama personel gidiyor. Neden gidiyor? Hiçbir şey demedik ya abi. Çok da güzel işi gösterdik. Ama sen 3 gündür burada değilsin ki. Niye 3 gündür buradayım dedin adama? Diyorsun. Yemek yemedin ki sen. Ha, yemek yedin ki sen. Niye yemek yemedin diyorsun. Anlatabildim mi demek istedim? Bu da biçimsel olmayan bir iletişim. Bu iletişimle herkesi her yöne çekebilirsin. Devam edelim. Kurum içi iletişimin önemi kuruluş dışında olumlu imaj oluşturabilmek. Kuruluş dışında olumlu bir imaj oluşturabilmek. Ancak çalışanlarla yaratılan olumlu imaj ile mümkündür diyor. Çalışanlar anlatacak çünkü burada. Yeni gelen çalışanlara da çalışanlar anlatacak burayı. Müşteriye de çalışan anlatacak burayı. İşte kapıdan giren ilk kişiye de çalışan ifade edecek burayı. Yani kurum içi kültürü ben çalışanlarla ifade edebilirim burada. Devam edelim. Yani kapının önüne geçip istediğim kadar anlatsam da çalışan burayı anlatacak. İşler yanlış gidiyorsa mobbing, işte psikolojik şiddet, baskı, kuşatma, taciz, rahatsız etmeden sıkıntı vermektir. Karoshi diye bir sistem var, tamam arkadaşlar? Karoshi. Japonya'da bu. Fazla çalışma ölümü diye bir şey. Bu Japonya'da 1962 yılında olmuş. Olan mesleki neden ani ölüm durumudur. Ve bu iş yerlerinde çok rastlanan bir durumdur. Kifayetsiz muhteris diyor. Bu da Osmanlıcadan biraz şey. Herhangi bir konuda bilgisi ya da yeterliliği olmadığı halde o konuda bilgiliymiş ve yeterliymiş gibi görünmesidir. Kendini bu şekilde gösterir kişi. Kurum içi iletişimde hani yaşanabilecek sorunları anlatmaya çalışıyor burada. Narsist yöneticiler, narsist özellik kişinin kendisini her konuda eşsiz görmesi. Yani der ki bu abi bunu benden başkası yapamaz der. Tamam, sen de yanındasın, başlamışsın yeni işe ya da buradasın 1-2 aydır. Ulan çok mu zor bir iş falan filan dersin. Tamam mı? Yok abi, benden başkası yapabilen yok bu işi. Bu da narsist yöneticidir, tamam mı? Narsist yönetici de seni kurum içi iletişim, kurum kültüründen uzaklaştırabilir. Mobbing uzaklaştırabilir. İşte çok fazla çalıştırmak uzaklaştırabilir. Değişime direnme. Şimdi aşağıda diyorsun ki kardeşim ben senden bu işin işte ne kadar harcadığını yazmanı istiyorum. Tamam, adam değişime direniyor ısrarla. Yazmıyor. Ya eskiden böyle miydi diyor. Devam ediyor. Üretkenlik karşıtı iş davranışı.
Yeni koşullara veya bir işi yapma yöntemine uyum sağlama isteksizliği, sabotaj, hırsızlık falan filan. Bunları daha görmedik ama. Ne yapılmalı? Önce çalışanlar bilgilendirilmeli bu konularda. Bu şekilde biz bilgilendirilmeleri yapmıyorduk. Toplantı yapmıyorduk işte daha öncesinde. Tamam, anlamasını bekliyorduk. Çok saçma bir yöntem şey yapıyormuşuz. Artık her gün bu şekilde yarım saatimizi ayırıp bu konularda bilgiler vereceğiz. Tamam mı? Bilgilendireceğiz herkesi yani. Sadece iyi haberler değil, kötü haberler de paylaşılmalı. Kötü haberleri de paylaşacağız. Diyor ki aa süper işler yaptık. Aa süper iş yapmadık. Şu işi yaptık. Bu işi yarım saat geç yaptığımız için ya da işte 2 saat geç teslim ettiğimiz için şu kadar bir sıkıntı yaşadık falan filan diye. Bilgi zamanında ve yerinde verilmeli. Çalışanlar önemli olduğuna inandıkları konularda bilgilendirilmelidir. Bilgi çalışanların güvendiği kişi ve iletişim aracı tarafından verilmelidir. İnandığı ve güvendiği kişi tarafından verilmelidir. Tamam. Kim mesela inandığı ve güvendiği kişi? İçeride. Kim? He?
Üssü.
Üstü olabilir. Altından bilgi almamalıdır. Anladın mı? Çaycıdan bilgi almamalıdır. Firmanın bilgisini müdüründen ya da işte kimindense ondan almalıdır. Devam edelim. Kurum içi iletişimde kullanılan yöntemler diyerek bitireceğim. Kuruluş yayını, duyuru panoları. Ertuğrul Bey, bunlar sizi ilgilendiren kısımlar. Görsel, işitsel araçlar, telefonla bilgilendirme, yüz yüze iletişim ve toplantılar, dilek ve şikayet kutuları, kurumsal. Dilek ve şikayet kutuları biz yapmıştık aşağıda, görmüşsünüzdür belki, öneri kutuları, kurumsal etkinlikler, yeni medya araçları, internet, e-yayınlar gibi kısımlarla birbirimizi bilgilendireceğiz. Daha çok bilgi vereceğiz. Geri bildirim de bu şekilde daha fazla alacağız. Bu şekilde kurumsal kültürü çözmüş olacağız arkadaşlar. Yoksa 3 kişi de olsa, 30 kişi de olsa, 300 kişi de olsa içerideki o ahengi sağlayamayız. Teşekkür ederim dinlediğiniz için.
Biz teşekkür ederiz.
Soru çok şey yapmayacağım bu konuda. Çünkü şöyle biraz hani kısa kısa tutmak istiyorum. Bu konuyla ilgili yarın tartışmak istediğiniz ya da konuşmak istediğiniz bir şey varsa yarına saklayacağız. O şekilde hem de siz de bir kafanızda düşünürsünüz. Bunlar bizim sistemimizde kayıtlı şu anda. İstersen indirip oradan tekrar bakabilirsiniz, okuyabilirsiniz.
Termofom panelinde eğitim bölümlerinde kayıtlı.
Termofon panelinde kayıtlı. Tamam. Teşekkürler arkadaşlar.
Buraya bir imza atalım çıkalım.